Bakara Suresi 210. Onlar sadece gözetiyorlar ki Allah buluttan gölgelikler içinde meleklerle birlikte geliversin de iş bitiriliversin. Halbuki bütün işler Allah'a döndürülüp götürülür. İsrailoğullarına sor, biz onlara ne kadar açık ayetler vermiştik. Fakat Allah'ın nimetini her kim kendisine geldikten sonra değiştirirse şüphe yok ki Allah'ın azabı çok şiddetlidir. Dünya hayatı inkar edenler için bezendi. Onlar iman edenlerle eğleniyorlar. Halbuki takva sahibi olan o müminler kıyamet günü onların üstündedir. Allah dilediğine hesapsız rızık verir. İnsanlar tek bir ümmetti. Ayrılmaları üzerine Allah rahmetinin müjdecileri ve azabının habercileri olmak üzere peygamberler gönderdi ve beraberlerinde hak ile ilgili kitap indirdi ki insanların aralarında ihtilaf ettikleri şeyler hakkında hakem olsun. Bunda da sırf o kitap verilenler kendilerine bunca deliller geldikten sonra tuttular, aralarındaki hırs ve kıskançlık yüzünden anlaşmazlığa düştüler. Bunun üzerine Allah kendi izniyle iman edenleri onların hakkında anlaşmazlığa düştükleri hakka ulaştırdı. Allah dilediğini doğru yola iletir. Yoksa siz kendinizden önce gelip geçenlerin hali, uğradıkları sıkıntılar başınıza gelmeden cennete girilivereceğini mi sandınız? Onlara öyle yoksulluklar, öyle sıkıntılar dokundu ve öyle sarsıldılar ki hatta peygamber ve beraberinde iman edenler Allah'ın yardımı ne zaman derlerdi. Bak işte gerçekten Allah'ın yardımı yakındır. Ey Muhammed! Sana nereye infak edeceklerini soruyorlar. De ki hayır olarak verdiğiniz nafaka ana, baba, yakınlar, öksüzler, yoksullar ve yolda kalmışlar içindir. Hayır olarak daha ne yaparsanız herhalde Allah onu bilir. Savaş size farz kılındı. Gerçi o size hoş gelmez. Olabilir ki siz bir şeyden hoşlanmazsınız, oysa ki o sizin için bir hayırdır. Yine de olabilir ki siz bir şeyi seversiniz, oysa ki o sizin için bir kötülüktür. Allah bilir, siz bilmezsiniz.
Ey Muhammed! Sana haram aydan ve o ayki savaşmaktan soruyorlar. De ki o ayda savaşmak büyük bir günahtır. Bununla beraber Allah yolundan alıkoymak, onu inkar etmek, insanları Mescid-i Haram'dan men etmek ve halkını oradan çıkarmak Allah yanında daha büyük bir günahtır ve fitne öldürmekten daha büyük bir vebaldir. Onlar güçleri yeterse sizi dininizden döndürmek için sizinle savaşmaktan hiçbir zaman geri durmazlar. Sizden de her kim dininden döner ve kafir olarak can verirse artık onların bütün amelleri dünyada ve ahirette boşa gitmiştir. İşte onlar cehennemliklerdir. Onlar orada ebedi olarak kalacaklardır. Şüphesiz ki iman edenlere Allah yolunda hicret edip cihat edenlere gelince işte onlar Allah'ın rahmetini umarlar. Allah çok bağışlayıcıdır, çok merhamet edicidir. Ey Muhammed! Sana şarap ve kumardan soruyorlar. De ki bu ikisinden büyük bir günah, bir de insanlar için bazı menfaatler vardır. Fakat günahları menfaatinden daha büyüktür. Yine sana neyi infak edeceklerini soruyorlar. De ki ihtiyaçtan fazlasını infak edin. İşte böylece Allah size ayetlerini açıklıyor. Umulur ki siz düşünürsünüz. 219. ayet.